Günaydın, nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Tekrardan geçmiş olsun diliyorum. Bu videoyu zamansız olarak izleyen herkese akıllarındaki insan için ve kendi aşk enerjileri için güzel bir bakım olmasını dilerim. E, moral, enerji, pozitif enerji yüklemesi yaptığımız için buradan efendime söyleyeyim. E, ben e, tarot konusunda her zaman açık ve net oldum. Bazen insan aşk hayatıyla ilgili bir şeylere baktığını ya da bakım yaptırdığını zannediyor. Ama işte insanın gönül merkezi bir tane olduğu için kalbi bir tane, bütün sevgiler onun içerisinde yer alıyor. Ve bütün ışığı da onun içinde yer alıyor. Burada üç bin kişi mi, dört bin kişi mi izledi? Mesela on bin, yirmi bin kişi mi izledi? Örnek veriyorum. Bu kadar insanın kalbindeki bir ışığı açmak, ortaya çıkarmak. Işıklar değişmiyor ki, bir tane ışık var. Ee, yine bu enerjiyi meydana getirmek, tamam mı? Beraberinde bütün dünyaya ışık ve fayda sağlıyor. Ben tarotun her zaman sevgi ve şifa olduğuna inandım. Benim ilgimi çeken kısmı her zaman açılımlar içerisinde analiz yaparken eğlenceli, iyi kötü kendimizle yüzleşip her şeyi görüp neticesinde hayatlarımızı bir karara ya da bir enerjiye en iyi yöntemle bağlamak. Yani bu analizler son derece aslında bilimsel mi diyeyim, önemli, e, psikolojik olarak, ruhsal olarak, ışık olarak, enerji olarak ışığınızı açmanız için önemli. E, kimi insan spora gider, biz de burada tarot açıyoruz, kendi bakımlarımızı yapıyoruz ve bunu çok hayırlı bir şekilde yapmaya çalışıyoruz. Bu çok güzel bir şey. Evet, bir önceki videoda bir okuma koyduk. Çok güzel oldu. Ee, görmeyenler baksın lütfen. O enerji olarak şifaya ihtiyacı olanlar oradan faydalanacaklar. Şimdi ben bakıma başlıyorum. İşte içinizdeki sorularınızı da sormanız gerekiyor. Ne merak ediyorsanız, ne öğrenmek istiyorsanız evrene, sonuçta her şeyin sorumlusu evren. Yani başta Allah tabii ki ama evren dediğimiz zaman ne? Allah'ın insanlara verdiği plan, değil mi? Yaşasınlar diye. Neyse evren ve iyi kötü aklınızdaki insanla ilgili alacağınız mesajlar, onun duyguları, onun kalbinden geçenler. Her neyse şimdi bunu görelim, anlayalım.
Bilelim. Aklımdaki kişinin duygu ve düşünceleri nedir? Bana karşı ne hissediyor? Gerçek duyguları nedir? Bir adım atar mı? Merak edenler için. Hmm, bu insan iyi niyetiyle sizi tekrardan kazanmak niyetinde. Aranızda bir tartışma olmuş veya bir soğukluk var. Hmm. <laughs> Şimdi şöyle söylemem lazım. Bazı insanlar için hayatta bazı yollar ve sırlar var. Bunları takip etmezlerse kendilerini çok geri planda hissedebilirler. Bu insan kalp olarak, enerji olarak evet sizinle iletişim halinde ve sizi görüyor, hissediyor ya da duyuyor. Çünkü sosyal medyadan size baktığında görüyorum. Ee, ve bu insanın işte onun hayatında ilerleyen konularını ele alışıyla alakalı belli başlı değişimleri olacak. Bir de mesela çevresinde bir büyük varsa, yetişkin bir insan, ailesiyle alakalı bu insanları dinleme, dinleme eğilimi gösteriyor. Fakat yanlış bir kişi, ama ben daha çok arkadaş olarak görüyorum bunu. Duygusal ilişki değil de arkadaş gibi. Bu insanı çok kötü bir şey yapmış. Ve gerçekten bu insan bazı şeylerin etkisini üzerine hala atamıyor. Bir arkadaşını çok incitmiş. Bir de onun e, ilerlediği yolda, onun etrafında ona hayatı boyunca destek olmak istediğini söyleyen çok kişi olmuş. Ama destek olan insanlar ortaya çıkmamış. Bunun yerine kendisi bir rol yaratma durumuna giriyor. İnsanlara yardım eden ya da insanlara güç veren. Otomatikman kendi çıkarlarını hayatı boyunca hep korumak zorunda kaldığı için bazen yanlış anlaşılmaktan korkuyor. Buradaki imparatoriçe diyor ki, sizin yeni bir şeyler yaratacak gücünüz var bu ilişkide, merak edenlere. Ve değnek şövalyesi de diyor ki, eğer bu konuda bir karar verirseniz ya da niyet ederseniz, yani niyetlenirseniz bir adım alacaksınız. Çok güzel çünkü meraksız bir insan değil. Gerçekten sizi merak ediyor. Ve beraberinde getirdiği şey e, olumsuz şeyleri e, bitirmek için yeterli bir güç, yeterli bir enerji.
Şimdi Joker kartı burada e, buluşacağınız ilginç gelecek ama neden Joker'li geldi? Buluşacağınız bir zamanı temsil ediyor. Siz buluşacak veya görüşeceksiniz. İkinizin arasındaki buzdağlarını eriten sırlı bir yol, kapı açılıyor ve ortaya çıkıyor. İşte buradaki tılsıması maddi yönden karşı tarafın gelecekte rahatlayacağını, buradaki imparatoriçe de sizi tekrardan bu rahatlamadan sonra görmek isteyeceğini veya hayatındaki e, kalıcı olarak seçtiği şeylerin daha kıymetli şeyler olmasına karar vereceğini ve sonradan sizi tekrardan görmek isteyeceğini söylüyor. Değnek şövalyesi ise rahat geçirdiğiniz zamanlar, işte özellikle ex partner ya da neyse, bu insan acayip derecede sizi özlemiş ve çok kıskanıyor. Ve tekrardan hani görmek istemek bir kenara dursun, biraz aslında muhtaç durumda bu duyguya. Kendisi kılıçların onlusuyla demek istiyor ki ben aslında diyor onun etrafına dönen bir insanım. Onun bana verdiği mesajların farkındayım ve kasıtlı olarak kendimi geri plana çekiyorum ya da göstermiyorum. Ben diyor çoğu zaman ikimiz baş başa kaldığımız zamanlarda ona, onun hayrına dua ediyorum ya da ona tılsım yapıyorum ve bir şekilde benden etkilenmesini istiyorum. Ben çocuksu karakterde bir insanım. Adım attığım yerde de bereket yaratmayı çok güzel bilirim. Etrafımdaki insanları da güzel algılarım ama aslında onları çok fazla ciddiye almam. Son zamanlarda ona bir takım yardımlar gönderiyorum. Bazı enerjisel destekler ya da bazı e, şey gibi kendisini onaylattığı belli olan ya da özletme gibi değil de sanki böyle şey gibi kendisini zaman zaman gösteren bazı şeyler gönderiyor size diyelim ya da gösteriyor. İşte ben diyor normalde eriller için çok diyor baskın gelmeyi seven bir karakterim. Kendi gücümle hareket etmeyi çok bir iyi bildim bu hayatta. Hani düşmanım olan insanı da yıkarım. Belki bu yüzden biraz gecikiyorum. Etrafımdakilere gözdağı verdiğim de doğru ama ben seni çok fazla düşünüyorum veya düşündüm. Gelecekte de bununla ilgili bir adım atmaya da hazırım. Hazırlık. Özellikle bunun altı hazır. İşte ne konuştuğunuz, ne oldu? Birisi girip çıktı mı sizin hayatınıza ya da birisini farklı birisini düşündünüz mü? Sanki onun bundan haberi oluyor. Hemen diyor ben merak ediyorum. Ee, ve bir de şöyle bir şey, değnek şövalyesi hayatınızda gelecek olan bazı değişimleri de haber veriyor bu insandan hemen önce. Siz hem maddi yönden rahatlayacaksınız, hem de başkalarına verip alamadığınız bir şey varsa onu alacaksınız. Hem de nasıl desem, İmparatoriçe burada diyor ki hmm, Ee, bazı konularda e, karşı tarafların daha önceden değişmediği şeylerin değiştiğini göreceksiniz. Yani siz baskın geleceksiniz ve yapmam dediği sizin için yapamayacağı bir şey yapacak. Çünkü hayatında yolunda gitmeyen bir şeyler var bu insanın ve bunu da ilerleyen birkaç hafta içerisinde görüyorsunuz. Ya karşı taraf kötü bir karakter değil ama gerçekten korkutmaları ya da bazı işte zorlamaları olmuş hayatınızda. Yer bulamamasının temel sebeplerinden birisi kendisi gelebilmek için sürekli başka şeyleri ittiriyor olması. Tılsıması ondan düzgün bir konuşmada cevap alacağınızı gösteriyor ama belki ilk konuşmada cevap alamayabilirsiniz. Onu da söyleyeyim. E, bu insan çok e, şey bağnaz bir insan ya da şey olabilir, kapalı kalpli birisi olabilir. Kalp noktasına denk gelen açıda kılıçların onlusu duruyor. Yani işte çok hayatında üzüntüler ve sıkıntılar belki varmış ama bir şekilde hani e, sizden etkilendiğini söylememek de mümkün değil. Sizden de çok güzel etkileniyor aslında. Değişik bir şey yapacağım. Şimdi bir sıra daha tarot açacağım. Joker kartı bu insanla ilgili daha önce göz önünde bulundurmadığınız bazı şeyleri bulunduracağınızı söylüyor. Yani yeni bir şeyler öğrenebilirsiniz veya işte neyse belki de şeydir, hmm, ruhen daha uyumlu olduğunuzu keşfedeceksiniz ve onu daha fazla isteyecek olabilirsiniz. Çünkü biraz soğukluk olduğunu ben hissettim. Ee, ikinizin arasında belki sizden yana ona tam böyle iyi gelebileceğiniz bir zamanda sanki biraz soğuma yaşamış olabilirsiniz. Ama hayatınızda eksik olan bazı şeyleri tamamlayıp bu insanı anlayacaksınız. Değnek ası geldi. Yani kesin bir iletişim gözüküyor. Kesin ikinizin arasında verimli bir iletişim gözüküyor. Bozuklukların tedavi edileceği bir ilişki. Yani karşılıklı hoşgörü, denge. Değil mi? Denge. Ve aşıklar geldi. Bu güzel bir şey. İkinizin arasında devam eden bir ilişkinin huzurunuzu bozmadan veya huzurunuzu bozan insanların aradan çıkarak tekrardan bir şansın ortaya çıkacağı. Karşı tarafın kalp olarak, duygu olarak hani ne düşünüyor dersek, ne hissediyor dersek kesinlikle size ihtiyacı var. Değnek ası da bazı hediyelerin, bilgilerin, armağanların size verileceğini, bu kişi boş bir döneminde, hayatında başka bir insan olmadığını da görüyorum. Ama size işte dedim ya muhtaç gibi, tılsımların altılısı. Tılsımların altılısı yani böyle ihtiyacı var ve herhangi bir şey yapabilir gibi. Herhangi bir şey verebilir gibi.
Ve kader, şans sizden yana geliyor. Bilmiyorum. Hani özel bir tılsım bu. Koru, özel bir sizden yana geliyor aşıklar. Ee, biraz karşı tarafı neyse aşamadığı dağlar ya da yapamadığı şeyler bitireceksiniz gibi. Çünkü onu onu duygu bakımından görmek istediğimizde hoşlanmaktan biraz daha fazlasına sahip olduğunu söylemek mümkün olabilir. Yani ama bu istek ve beğeni aşamasında tabii ki e, değnek ve tılsım burada karşı tarafı sizi çok çekici bulduğu, size kapıldığı, sizi sizden çok hoşlandığı, sizinle görüşmek istediği e, ve hayatında bazı daha önce kimseye vermediği şansları da vermek istediğini birer işareti. Ama duygu yoğunluğu bakımından işte aşıklar burada özellikle tılsım asının üzerine geldiği için e, biraz biraz daha yoğun olduğunuz bazıları için, bazıları da gerçekten deli divane aşık olabilir yani şeklinde geliyor. Şey olabilir mi biraz denge ve aşıklar? Ee, bu insan iç duygularında aslında sizden hoşlanıyordur ama bunu gizleme ihtiyacı duymuştur. Veya işte gelecek kart olarak geldiği için aşıklar e, bitecek gibi yapıyor şu anda biraz naz ederek duyguları diyelim. Aslında gelecekte daha hala daha alevli gözüküyor ve bir karar verirseniz şu anda mesela gelecekte bunun meyvelerini alabilirsiniz ya da bir şans e, sizi bulacak gibi. Devam. Değnek altılısı. Bakın o kesinlikle e, tekrardan yola geliyor ya da sizi görmeye geliyor. Adım atacak gibi gözüküyor. En yapmaz dediği şeyleri yapacak gibi geldi Joker'le, gördünüz mü? Kupa kralı. İmparatoriçe, ben onun olmak istiyorum. Ben onun erkeği olmak istiyorum. Ona uzun süre sonra belki ilk defa mesaj göndereceğim. Tılsım kralı. İstediğim her şeyi elde ederim. Bunun için kalp kırarım diyen yanı karşı tarafın. Şimdi tabii açılım sırasında çok işlem de yapıyor olduğumuz için böyle ara ara duraksıyorum. Siz işlem yapıldığını bilin o sırada üzerinizde, tamam mı? Şimdi değnek ası, değnek altılısı birçok seçilmişin içerisinden bir kişiyi seçtiğini bize söylüyor ve sanki o kişiyi elde tutmak ya da kontrol etme isteği var. Sanki size ait güzel bazı şeyleri hayatınızdan alıp, tamam, yapabileceklerini diyeyim, e, değnek şövalyesiyle e, sanki sizi para ası kısmına koymak istiyor. Yani buradaki para ası kısmı tabii ki maddi konular da olur ama maddesel konular içerisinde de sanki e, daha böyle şey, kıskançlıktan bunu yapıyor. Daha böyle istediği yere getirme gibi değil de bazı özelliklerinizi, mesela bazı duygularınızı, bazı konuşmalarınızı olabilir alıp işte para ası haline getirmek. Bu ne demek? Yani daha böyle hmm, derleyip toparlama gibi değil de sizi.
Kıskançlıklarının yürümediği ya da kıskançlıklarının olmadığı bir e, noktaya çekmek, daha basitleştirmek belki. Çünkü bu insan hayatındaki zaferler konusunda çok meraklı, çok önem veriyor ve buradaki Joker hayatı boyunca hep ya kafasına estiğini istediği gibi yapan birisi e, rolünü, resmini çizdiğini gösteriyor ya da hep özgür ve maceraperest birisi olarak bilindiğini gösteriyor. Kupa kralıysa onun atacağı adımları romantik olacağını ama dengeli olduğunu, işte buradan belki bazı şeyleri beklediğini görebiliriz. Sizi elde etme duygusu çok güzel ama sanki bazı konularda çok acı çekiyor ve sizi ve pişmanlıkları da var geçmişten getirdi. Bu insan biraz sizi elde etme çabasına girmiş ve buradaki belki bu yüzden mesela geçmişten dönmesini bekleyenler varsa belki bundan dolayı tam dönmüyordur. Tılsım kralı da burada onun mutlaka bir şekilde sizi elde etmek için bir girişimde bulunacağını, bunu istediğini gösteriyor. Ama konuşma sırasında işte aşkını belli etmeyebilir ya da belki duygularını yeniden değerlendiriyordur şu anda. Benim istediğim gibi mi diye. İşte kadın ya da erkek karşı taraf birazcık sizi fazla kıskanmış ya da merak ediyor. Ee, bir adım atar mı diyenleriniz varsa, yani bazı yenilgileri kabullendikten ve arkasına aldıktan sonra bazı şeyleri kılıçların onlusuyla evet bir şekilde bu olacak gibi bana geliyor. Şimdi bireysel olarak randevu almak isteyenler sıfır beş yüz beş sıfır yetmiş sekiz doksan üç kırk bir tarot bakımı, işlem ve şifa seansı için randevu alabilirsiniz. sıfır beş yüz beş sıfır yetmiş beş, sıfır beş yüz beş sıfır yetmiş sekiz doksan üç kırk bir WhatsApp'tan mesaj atarak randevu alabilirsiniz. Ben Aslıhan Clair Tan, spiritüel danışman, medyum. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Ondan bir haber geldiği zamanda da diyelim değnek şövalyesi ve dengeyle özellikle de duygularınıza hitap etmek istediğini ve sizi beğenen bir tavırda bunu yap- yaptığını ve yapacağını da göreceksiniz. İmparatoriçenin gücü bazı şeyler biraz gizemli ya da sırlı kalsın daha iyi der. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle.